Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'ta efsane bir haritadayız. Butonları bularak kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, hemen şöyle şuradaki yazıları sizinle birlikte okumaya başlayalım. Başlamak için düğmeyi bul diyor. Oo, ilk bölümde bize düğme. Yiyecek almak için buranın üzerine dur. Duralım bakalım. Oh oh oh. Oh. Mükemmel. Bunların hepsini alalım. İleride belki işimize yarar. Ne diyor? Kurallar diyor. Hani kural mural bir şey gelmedi. Ha, bir dakika, butonu bul dedi ya. Başlamak için düğmeyi bul dedi ya. Bu düğmelerden biri. Hepsi mi aynı yemek veriyor? O zaman bu düğme. Bu düğme. Hangi düğme o zaman? Buna vurabiliyor muyuz? Yiyecek almak için buna dur. Aha! Düğmeyi bulduk. Neredeyiz biz şimdi? Karanlık bir yere attı bizi. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir şey göremiyorum. Çok karanlık. Oo. <laughs> Vurar ya, valla ya, zaten belliydi ama şimdi bu kadar odada. Aha, bize kağıt verdi. Ne yapacağız bunu? Buton göremiyorum arkadaşlar ama burada bir çukur var. Ne oluyor ki? Elimizdekini bunun içine mi atacağız? Yine bir şey olmadı. Nasıl olacak ki ya? Al işte, bakın arkadaşlar, şurada havaya adam koymuş butonu. Haberiniz yok, görmüyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi buradaki butonu arayacağız. Bir dakika bakalım. Burası en karışık. Şimdi ağaç ağacın üstünde nereye koydu acaba? Duvarlara da bakalım bu arada. Butonları görmemiz çok önemli arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Butonu nereye gizledin ha? Burada butonu bulması en zoru. Burada şimdi ben nasıl bulacağım? Bir sürü eşya var. Hangisinin üstüne gizledi kim bilir. Şunun altına falan mı gizledi acaba? Onun altına gizlese göremeyiz ki zaten. Şöyle yukarıya doğru şöyle çıkalım. Ağacın bu tarafına. Bu ağacın burada da yok. Burada. Ha, bir dakika. Buldum buldum buldum. Tamam. Kaçıncı? Üçüncü bölümde miyiz arkadaşlar? Evet, üç. Üçüncü bölümdeyiz ve burada butonu bulmamız en zor olacak. Aha. Butonları buldum. Bir dakika, dur dur dur. Ha, basılmıyor. Burada arkadaki butonlara mı basacağız acaba ya? Aha, bastık, hiçbir şey olmadı. Şuna. Bastık, hiçbir şey olmadı buna. Arkadaş bize tek tek buton denettiriyor. Bu da bir şey olmadı. Haydi.
Hadi şuna bas ya artık. Butonları deneyerek bulacağız. En son arkadaşlar o butonlardan en sona, ya da bunlar fake, tamam mı? Ben şu an fake yiyorum. Şu an fake yiyorum arkadaşlar galiba. Fake yiyorum. Aha bir dakika bakın. Butonların hepsine bastım arkadaşlar. Maalesef hiçbiri de yapmadı. Nereden bulacağız şimdi biz? Arkadaş böyle bir bölüm olamaz be. O bölümündeki tuşun nerede olduğunu bulamadım arkadaşlar. O bölüme mecburen geçmek zorunda kaldım. Oradan nasıl geçileceğini anladıysanız yorumlarda bana yazabilirsiniz. Evet. Şimdi bu leveli geçemeyeceğini iddia ediyorum diyor. Spawn point çek. Spawn point burada çekmeye gerek yok. Hayır, ben bu parkuru yapamam. Oo, çok iyi yaptım. Evet. Öl. Of of of. Buraya kadar geldik. Hadi be, butona basarsak olacak. Az kaldı. Aha. Şimdi buradan böyle gerileceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Koşup hatta şöyle tam karşıdan ona zıplayıp uçup havada basmamız lazım. Of, bastım. Allah ya. Arkadaşlar buton o değilmiş ki. Buton önümüzde bloklar varmış. O blokların arkasındaki yerde gördünüz mü? Bizi en baştan bir daha yaptırıyor. Şimdi şuradan ne yapacağım? Koşup atla üstüne, o görünmez blokların üstüne atlamamız lazım. Of, geçtim işte bu. Buna basacağız. Aha. Şimdi burada karların neresine gizledi kim bilir. Aha, kırabiliyoruz. Kırmak serbest mi? Aha, buldum. Tamam. Allah'tan doğru yere kırdık. Şimdi buranın üstüne çıkabiliyor muyuz? Aha, buldum buldum. Butonu buldum. Hayır hayır hayır. Yanıyoruz. Şimdi bu ateşlerin odaları hızlandırdık birazcık geçmeyi. Bakalım. Buradakini bulabilecek miyiz? Bazı yerler çok kolay ama o bir sürü buton olan yerde butonun ne yapacağımızı bulamadım arkadaşlar. Bu yananın neresindedir acaba? Ha, ateşleri söndürebiliyoruz. Dur ya. Ateşleri bir söndürelim. Ateşlerin altından çıkacak büyük ihtimalle. Bakalım buton nerede acaba? Aha, bulduk. Labirent building iyi değildir diyor. Labirent building iyi değil midir? En zoru bu işte ya. Labirentten nasıl dolanıp da nasıl bulacağız? Labirentten gez gez bulamayız arkadaş biz buton falan ya.
Oho. Bir de yanından geçerken gözümüzden kaçarsa ki o zaman biz bittik. İnşallah şurayı kır ya, bence bu, işte bu ya. Bizi var ya az daha fake yiyecektik arkadaşlar. Aha. Aa. <laughs> Lan var ya bu şans var ya, bir şey yok. Mükemmel ya. Aha, bu fake'miş. Ha, bunu şunun üstüne koyacağız. Böyle. Ne oluyor? Ne diyor? Hacım bir en sona gitme. <laughs> Hacım bir en sona git. Ha, kapıymış bunlar. Karanlıkta bir şey göremiyorum ki. Ha ya, sağdan tekrar sağdan tekrar devam ediyor arkadaşlar. Sonra buradan tekrar devam ediyor ve hacı düğmeyi geçtin diyor. Düğmeyi nasıl geçtik göremiyorum. Oh be arkadaşlar, meşalemiz olması lazımdı. Bir de şu kır, şu kapıyı bir kıralım. Şimdi artık yazıları görebiliyoruz sizinle birlikte. Bekleyin. Düğmeyi geçtik de düğmeyi nasıl geçtik? Nerede geçtik düğmeyi? Nereye koydun ha? Butonu söyle bana. Buraya mı koymuş olabilir mi? Düğmeyi nasıl geçeriz ya? Bir dakika. Acaba bizi fake mi attı? En başta mıydı düğme? Hacım bir en sona git diyor. Şöyle gidelim. Bakalım bakalım. Ben düğme falan göremiyorum. Buraları mı eşeceğiz acaba? Bakalım, hala göremiyorum. Siz gördünüz mü arkadaşlar yoksa ya? Burada kaldık. Bu sefer burayı geçemeyiz de. Buraları kırarım bak ha. Kırarım buraları. Düğmeyi geçtik. Düğmeyi nasıl geçtik? Aha, meşaleyi yanlışlıkla buraya koyduk arkadaş. Meşalesiz olun. Bence şu şunun arkasındaydı arkadaşlar. Bakalım.
Ha, bura dışarı çıkıyor zaten. Aa, fake'i görüyor musunuz ya? En baştakinin arkasına sıkıştırmış. Ne oldu? Bu kadarcık mıydı? Ha yok. Evet, düğmeye basıyoruz işte. Bitti, bu kadar mıydı bu bölümler? Bu kadarsa. Evet. Düğmeye de basıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Bu komut bloğu çalışmıyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte gördüğünüz gibi butonları bularak odalardan kaçmaya çalıştık. Bir tane oda daha bulamadım. Geri kalanların hepsini de buldum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.